Ne yapıyorsun burada?
Hiç. Dinleniyorum, çok yoruldum. Üstelik daha gün bitmedi. O ne?
Ödülün. Senin sayende oldu. Ayrıca haklıymışsın. Senin en iyi olduğun konu insan ilişkileriymiş.
Teşekkür ederim ama şu an gerçekten bir şey yiyebileceğimi sanmıyorum.
Bence yemelisin. Bugün güzel bir şey başardın. Ve hak ettin.
Tatlı konusunda seçiciyimdir ama. En iyisi değilse hiç acımadan çöpe atarım.
Tabağı yalayacaksın.
Öyle mi? İyi, göreceğiz bakalım. Çok güzelmiş. Mehmet Bey'in dediği kadar var.
Demiştim ama.
Sen nereden öğrendin böyle yapmayı?
Aslında tarif her yerde aynıdır. Değişen tek şey yaparken yüreğini ne kadar koyduğun.
Senin bu mekana yüreğini koyduğun gibi mi?
Ya da senin kendini affettirmek için yaptıkların gibi.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Evet.
O zaman belki de beni affedeceksin. Hemen şimdi. Ha?
Önce şunu halletmemiz gerek. Gözüm oraya takılıp duruyor.
Neyi?
Dudağının kenarındaki sos. Hayır, diğer taraf.
Geçti mi?
Hayır, geçmedi, bekle.
O zaman gözün takıldı bir şey kalmadıysa şey yapalım. Ben gözümü kapatayım. Sen de beni affettiğini söyle.
Pelin, ben seni...
Evet.
Ben seni...
Pelin. Pelin çekil.
Bakın.
Ben seni tanıyorum. Çekil bakayım evladım. Pelin.
Bakın beyefendi, buraya böyle izinsiz giremezsiniz.
Nasıl giremem ulan? Bal gibi girdim işte Pelin.
Ya ama yani girmeseniz daha güzel olur. Dışarıda bekleseniz olmaz mı?
Beyefendi. Siz benim mutfağıma bu şekilde nasıl girersiniz?
Esas sen benim biricik kızımı, prensesimi nasıl çalıştırırsın? Ha? Nasıl çalıştırırsın?
Baba kendine gel, ne yapıyorsun?
Gayet iyiyim kızım. Yapmam gerekeni yapıyorum. Hadi yürü.
Ya baba bırakır mısın?
Bakın beyefendi, biraz sakin olun lütfen.
Sen babayla kızın arasına girmeye kalkışmayacaksın herhalde.
Beyefendi kusura bakmayın ama eğer Pelin gitmek istemiyorsa onu zorla götüremezsiniz.
Hadi bir mani olmayı denesene. Hadi. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.